Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili balık burçlarına ve yükselen burcu balık olan arkadaşları Ağustos 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Biraz maddi sıkıntılar çıktı sevgili arkadaşlar. Eli kolu bağlı hissediyorsunuz kendinizi. Kısıtlanmış hissediyorsunuz. Bakalım. Sağlık ve duygusal hayatınızda evet, ama burada da güneş var. O da çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, maddi konularda belirleyici kartlarınız da buna yönelik çıktı. Maalesef biraz şöyle söyleyeyim, maddi olarak beklentilerinizi sanki bir şeyler beklediniz, plan program yaptınız ya da şu şöyle olur, bu böyle olur diye düşündüğünüz bazı şeylerin akışında gitmediğini, istediğiniz şekilde gelişmediğini fark ettiniz ya da gelişmiyor ve bundan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorsunuz, üzüntü yaşıyorsunuz. Zaten sevgili balık burçları, sizler her şey maalesef, hani bunu söyleyeceğim, her şey düzgün giderken bile en küçük şeyde hemen umutsuzluğa kapılıp etkilenen bir burçsunuz. Çok duygusalsınız. Bu sizin için gerçekten büyük bir yıkım gibi çıkıyor. Oysa bakın burada da güneş kartı vardı. Yani gerçekten gereksiz. Şimdi tek tek bakalım. Şimdi arkadaşlar gelen bir maddi durum var. Evet, bir para geliyor ama onun gideceği yerler var. Geliyor gidiyor. Sürekli o döngüyü tutturmaya çalışıyorsunuz ki hani ne eksik kalsın. Evet, eksik kalmıyor ama fazlalaşmıyor da. Ve artık bu evdeki hesap çarşıya uymadı deriz ya, bu durumu yaşamaktan artık sıkılmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sizi üzüyor. Gece uykusuzluğu, kafaya takma ve bunu yapmayın arkadaşlar. Bakın şimdi bir kart daha çekeceğim ama bir şeyler biraz yani dönem dönem gerçekten olumsuz gidiyor olabilir. Hepimiz bunu yaşıyoruz ama bakın sonrasında aşıklar kartı çıkıyor. Gerçekten değmez. Yani şu an için bu dönem bu durumu yaşıyor olabilirsiniz ama şunu bilin ki bunun kısa sürecek. Bir şeyler düzene oturacak, rayına oturacak. Ve evet kartıdır. Yani ben bu soruyu sordum. Hani kısa sürecek mi? Hemen düze çıkma olacak mı? Evet anlamında aşıklar kartı çıkıyor. Artı destek göreceğinizi, bu yolda yalnız olmadığınızı da gösterir bu kart.
Pardon sevgili arkadaşlar. Şimdi size şunu söyleyeyim. Boş yere kendinizi bu kadar harap edip üzmeyin. Güzel bir takım gelişmeler olacak hayatınızda. Çok fazla uzun sürmeyecek. Maddiyatı evet burada da yine dediğim gibi kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Bir şeyler yapmanız gerekiyor ama ne yapacağınızı bilemiyorsunuz arkadaşlar. Asıl mevzu da o ve birçoğunuz muhtemeldir ki yeni bir şeylere başlamışsınız arkadaşlar. Bu bir taşınmadır, yeni bir iştir, yeni bir evdir, yeni bir şehir, ülke ve orada yaşadığınız zorlukları da gösterir bu arkadaşlar. Ama şunu bilin ki bu sizin yeni başlangıcınız gerçekten geride bıraktıklarınızdan sizin için çok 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 daha hayırlı. Evet, şu anda adaptasyon zorluğu çekebilirsiniz. Biraz sıkıntınız olabilir. Burada maddiyat çıkıyor. Hani hep derim bu biraz fakirlik kartıdır. Biraz şu an sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Nasıl bunun üstesinden geleceğini de düşünüp düşünüp kendinizi kısıtlanmış, eli kolu bağlı hissediyor olabilirsiniz. Çaresiz hissediyor olabilirsiniz ama bu durum uzun sürmeyecek arkadaşlar. Ve bilin ki şu an eğer iş başvurusu yaptınızsa ve kabul edilmedinizse, bunun üzüntüsüyse bilin ki kabul edilmemeniz daha hayırlı, daha güzeli gelecek. Eğer bir yere taşındınızsa ve şu anda orada zorluklar çekiyorsanız bilin ki bu dönem geçicidir. Gittiğinize ya da yaşadıklarınıza pişman olmayın. Sonradan güzeli gelecek ve bu zorlukları hepsini silip götürecek arkadaşlar. Eğer bir eğitime başlıyorsanız ya da zorlandığınızı hissettiğiniz herhangi yeni bir başlangıcın eşiğindeyseniz arkadaşlar, bilin ki bu zorluklar evet olacak ama bunun birçoğu da sizin zihninizde kendinize yarattığınız zorluklar. Maddi olarak olanlar da geçip gidecek arkadaşlar. Yani bu sıkıntılar cidden gelip geçici ve bakın zafer sizden yana, kılıcınızı çekeceksiniz. Mücadelenizin sonu gerçekten hayırdır arkadaşlar ve sizin lehinize sonuçlanacak. Yani yüzleşme var. Bir yüzleşme yapmanız gerekiyorsa da arkadaşlar ondan da kaçınmayın. O yüzleşmeyi de yapın. Onu da size söyleyeyim çünkü zaferle de üstesinden geleceksiniz. Peki sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar, duygusal hayatınızda prensler, prensler. Şimdi Yani bir kere burada beyaz atlı prensiniz çıktı. Bu kupa şövalyesi. Burada değnek şövalyesi arkadaşlar. Burada tılsım prensi. Yani çıkanlar teklif teklif üstüne. Sürekli teklifler, size doğru atılacak adımlar. Bakın arkadaşlar, gerçek anlamda hayatınızda alacağınız duygusal teklifleri de gösterir bu. Evlilik teklifi olur, çıkma teklifi olur. Aynı zamanda evliyseniz eşiniz size hoşunuza gidecek bir şeylerle ilgili yeni bir şeylere başlama, bir tatile çıkma teklifi bile olabilir bu arkadaşlar. Evliyseniz, partneriniz varsa hadi gel şöyle yapalım, hadi gel böyle yapalım. Ama bu teklifler sizin hayır diyebileceğiniz tarzda şeyler olmayacak ve gerçekten sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Eğer zaten dediğim gibi hayatınızda biri yoksa zaten direkt olarak bu bir ilişki teklifi olacak. Eğer ailenizle yaşıyorsanız, hani hayatınızda biri yok, evli de değilsiniz, öyle bir şey düşünmüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar size ailenizden gelecek teklifler de olabilir. Güzel yeni projelerle size gelebilirler. Hadi gel şöyle bir şeyler yapalım, böyle bir şey alalım, şöyle yapalım diye. Sizin de her halükarda yok diyemeyeceğiniz şeyler olacak bunlar. Sanatsal faaliyetlerle alakalı mevzular da olabilir arkadaşlar ve yine güneş kartı. Güneş gibi gerçekten parlayacağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Hiç boşuna kendinizi üzmeyin ve sanatsal mevzularla alakalı da bu ay gerçekten güzel bir takım teklifler karşınıza çıkabilir, teklifler alabilirsiniz. Ya da böyle güzel projeler birden karşınıza çıkabilir, onları değerlendirebilirsiniz. Balık burçları aynı zamanda sanatsal el faaliyetlerine, müziğe, birçok sanat dalına da çok yatkındırlar. Yani gerçekten böyle bir durumunuz da olursa değerlendirin arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin. Gelelim sağlığa. Sağlıkta çok güzel kutlamalar var, birliktelikler var arkadaşlar. Bakın, doktor kartı, büyücü kartı. Aynı zamanda bir şeyler için liderlik yapmadır ve burada çıkan hastane kartıyla baba figüründe aynı zamanda belirler. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunların üçü de çok güzel. Ne demek bunlar? Öncelikle maşallah diyeyim, sağlık sıkıntınız yok. Var olan sağlık sıkıntılarınızın birçoğunu geride bırakmışsınız. Doktorunuzla bunları çözmüşsünüz ya da tedavisini olmuşsunuz yardım destek alarak.
Bir bölümünüz bu ay sadece kontrol gibi ya da çok ciddi olmayan bir şeylerden dolayı, bu aşı gibi de olabilir. Belki de aşı olacaksınız bir bölümünüzde. Hastaneye gitme durumunuz çıkıyor çünkü burada. Bazen bu aile büyüklerinizden birilerini de götürebilirsiniz. Destek olabilirsiniz onlara. Bir kontrolleri vardır, bir durumları vardır. Bundan dolayı hastaneye gitmeniz de gerekebilir. Bu onu da simgeler. Ciddi bir sıkıntı yok ortada sevgili arkadaşlar. Üzücü herhangi bir durum yok. Tam tersine değnek dörtlüsü yuva içerisinde de saadeti, mutluluğu, huzuru ve sağlığı gösteren bir karttır. Onun için ister bu sıkıntı sizde olsun, ister bu sıkıntı aile fertlerinizden ya da eşinizden olsun. Ciddi bir durum değil arkadaşlar. Sadece kısa süreliğine bir gidip gelmeniz gerekecek bir durum olacak. O kadar. Onun dışında her şey gerçekten güzel çıktı ve buna ek kart çekmek istemiyorum. Çünkü kötü bir şey çıksın istemiyorum. Zaten kendi içinde güzel çıktı. Evet sevgili balık burçları, zaten güneş kartı da destenin en iyi ikinci kartı. O bile başlı başına yetiyor. Sevgili balık burçları, Ağustos ayı bu şekilde çıktı. Eylül ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.